Birinci soruda bir noktasındaki türevi soruluyor arkadaşlar fonksiyonun. Bir noktası arkadaşlar sıfırdan büyük bir değer. Yani bu bölgeye giriyor. Yani bu fonksiyonun türevini alıp bir yazacağız. O zaman f türevi x eşittir iki x artı üçtür. Buradan f türev bir eşittir iki çarpı bir artı üçten beş bulunur. E şıkkı. İkinci soruda f'in türevi soruluyor arkadaşlar birin sağ tarafında. Birin sağ tarafı burası bakın. O yüzden bu fonksiyonun türevini alıp bir yazacağız. O zaman f türev x eşittir iki x artı birdir. F türev birin sağ tarafında ne gelir buradan arkadaşlar? iki çarpı bir artı birden üç bulunur. C şıkkı. Üçüncü soruda iki kritik nokta arkadaşlar. Kritik noktada türev soruluyorsa önce süreklilik kontrolü yapmamız lazım. Yani iki noktasında fonksiyon sürekli mi? Kontrol edelim. ikiden büyük değerler için x kare artı beş fonksiyonunda x yerine iki yazıyorum. ikinin karesi artı beşten ne bulunur arkadaşlar? dokuz bulunur. ikiden küçük değerler için dört x artı bir de x yerine iki yazıyorum. dokuz. Bakın bunlar aynı olduğu için arkadaşlar fonksiyon süreklidir. Sürekli olması türevi olduğu anlamına gelmez. O yüzden sağ sol türevleri eşit mi ona bakacağız arkadaşlar. Fx'in iki noktasındaki sağdan türevi arkadaşlar f türevi x eşittir x kare artı beşin türevi iki x'tir. Soldan türevi dört x artı birin türevi dörttür. Bu türevlerde iki yazarsak f türevi iki sağdan nedir? iki çarpı ikiden dört bulunur. Soldan türevinde de x yerine iki yazarsak sabit fonksiyon olduğu için dörttür arkadaşlar. Bakın bunlar birbirine eşit mi? Eşit. O zaman türevi vardır. Ve f türev iki eşittir dörttür. Cevap Bursa. Dördüncü soruda üç kritik nokta olduğu için süreklilik kontrolü yapmamız lazım. Yani fonksiyon sürekli mi üçte bakalım. üç noktasında arkadaşlar sağdan fx niye eşit? X kare eksi birde x yerine üç yazacağım. üçün karesi eksi birde ne gelir? sekiz gelir. üç noktasına soldan bakalım. altı x artı birde x yerine üç yazacağım. altı çarpı üç artı birden ne geldi arkadaşlar? on dokuz geldi. Bunlar eşit mi arkadaşlar? sekiz ile on dokuz eşit değil. O yüzden fonksiyon sürekli değil üç noktasında. O yüzden nedir? Türevi yoktur. E şıkkı.
Beşinci soruda fx fonksiyonu düzenleyelim arkadaşlar. Köklerin derecesi iki, üç, dört. Kaçta işleyebiliriz? on ikide işleyebiliriz. Bunu altı ile, bunu dört ile, bunu da üç ile genişletelim. Buradan fx'imiz hepsini tek on ikinci dereceden yazıyorum. X üzeri altı çarpı x üzeri dört bölü x üzeri üç bulunur. Buradan on ikinci dereceden üç sayı kurallarına göre arkadaşlar altı ile onu topladım. Ondan da üçü çıkarttım. X üzeri yedi geldi. Bunu da üslü şekilde yazacak olursak arkadaşlar ne bulunur? yedi bölü on iki bulunur. Bunun türevini alacak olursak yedi bölü on ikiyi başa alıyorum. Çarpı üstünde biri çıkartırsak ne gelir? Eksi beş bölü on iki bulunur. Bunu düzenleyecek olursak yedi bölü on iki çarpı x üzeri beş bölü on iki bulunur. Bu da yedi bölü on iki çarpı on ikinci dereceden x üzeri beş bulunur. C şıkkı.